Efendim, kanınızdan canınızdan bir yakınınızı kaybetseniz tepkiniz ne olurdu? Yas mı tutardınız yoksa?
Efendim tabii ki daha fazla detay ve içerik için kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Efendim ben Özlem UÇAR.
Efendim ben Hakan Taner ÇAPIN.
Hakan, nasıl oldun?
Canım.
Ay gülüm nerede? Ha, gülüm.
Güller, güller ters. Maşallah maşallah yine bugün. Bugün yine böyle ünlülerden bir tanesi oldun. Gülü de takınca.
Güllü.
Harikasın sen. Sen harikasın.
Hayır, baktım bana çiçek alan kimse yok. Evime öyle çiçekler de gelmiyor. Dedim ki Özlem, kıy parana, al çiçeğini, kendi çiçeğini kendin tak.
Yapıştırdım diyorsun yani.
Bak kıydı paraya.
Vallahi helal olsun. Ama ben sana hep diyorum, defalarca diyorum. Hayatım sen ısrarla Eşref diye gidiyorsun. Eşref yok diyorum sana.
Var.
Var mı?
Var.
Yemin et ne zaman? Bak hiç haber de vermiyorsun. Vallahi haber de vermiyorsun Özlem.
Daha değil.
Daha değil.
Değil.
Ha sen Güllü'yü ben alayım ki ona bir gönderme yapayım mı yaptın? Ne?
Hı.
Aa, anladım. Ya hayırlı olsun ne diyeyim ben? Çok çabuk oldu be.
Ama ne gül geldi, ne çiçek geldi, ne orkide geldi.
Ama o zaman canım bu Eşref'in çakması galiba. Sen dikkat et istersen yine de. Ha?
Yok yok, bir tık, bir tık. Dur daha Eşref öyle var. Neyse dur, şimdi konumuz Eşref değil. Bak şimdi.
Ha Eşref değil ya. O Güllü'den girince çiçekler ölmem dedim ben sevgili Özlem.
Şimdi konumuz Eşref değil.
Evet.
Hakan'cığım, benim canımı acıtan çok kötü bir şey oldu.
Buyur.
Yani gerçekten de biliyorsun geçtiğimiz günlerde sosyal medya fenomeni Nihal Candan 23 kiloya kadar düştü. İki kez kalbi durdu ama üçüncü kez kalbini çalıştırmayı başaramadılar ve hayatını kaybetti.
Maalesef kaybettik. Evet.
Gerçekten de ben hayatımı 3 kez gördüm. Ama gerçekten de içim acıdı çünkü gencecik 30 yaşında bir kız hayatının baharında öbür dünyaya göç etti.
Maalesef.
Gerçekten de biz ikimiz de hasta yatağındayken çok dua etmiştik.
Aynen öyle.
İnşallah dedik tez vakitte sağlığına kavuşur, gülen yüzü solmasın dedik ama maalesef Rabbim yanına aldı.
Aynen. Hı hı. Kader diyelim veyahut da bilmiyorum ne kadar ne diyebiliriz ama dediğim gibi şu anda aramızda yok. Hatta biz yayınımızı biliyorsun bir programımızı yaptık. Ondan 6-7 saat sonra falan galiba vefat haberini öğrendik. Gerçekten üzüldük. Dediğim gibi biz hiçbir kan bağımız olmamasına rağmen kendisine hem acil şifalarımızı hem de Rabben veyahut da gönülen gerçekten sağlık için dualarımızı eksik etmedik onun için.
Biz dualarımızı ettik. Biz dualarımızı ettik.
Evet.
Yani gerçek ama bakın arkadaşlar, benim canım ne acıttı biliyor musunuz?
Bir de
Şimdi Dilan Polat, Nihal'in kardeşi Bahar Candan daha ikinci günü ya, ikinci günü yani vefatın ikinci günü toprağa verilmiş.
hı hı.
Dilan'ın evine gidiyorlar, helva kavuruyorlar.
Evet.
Helvayı da şen şakrak şöyle yapıyor.
Abla. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir ruhsuzluktur? Bu nasıl bir kalpsizliktir? Allah aşkına beyninizi, vicdanınızı nereye bıraktınız?
Şimdi sevgili Özlem, zaten bilmiyorum bir sürü sosyal medyada tabii ki cenaze esnasında videolar yayınlandı biliyorsun. Şimdi orada bir ağlama, bir isyan, gözyaşları falan gibisinden oldu ama benim tabii ki düşüncem bu. O kadar timsahtı ki. Yani bir insan, kızın kişiliği bu desem de ya abi bir şey kaybediyorsun bu kişilikten falan değil ama değişik bir şeydi.
Ya burada, şurada yanlış anlamayın arkadaşlar.
Kardeşin değil mi?
Bir sokak hayvanının bile bak canı acısa gerçekten benim de canım acır, Hakan'ın da canı acır.
Yok.
Senin bu ablan ya kanından canından çocukluğunuz beraber geçmiş, beraber büyümüşsünüz, beraber oynamışsınız, beraber gezmişsiniz, beraber birbirinizin kıyafetini giymişsiniz.
Kansınız ya, kansınız siz.
Ya ikinci günü Allah aşkına Hakan nedir o görüntüler?
Aynı kan.
Kanım dondu. Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsanız bize tavsiye etmeyin ne olur. Sizin gibi olmak istemiyoruz çünkü.
Vallahi doğru diyorsun, sana hak veriyorum çünkü çok tuhaf. Yani ben bile seyrederken hani derler ya güler misin ağlar mısın modundaydı. Gerçekten öyle. Çok değişik bir moddu bu. Baktığım zaman şahsen benim içim acıdı.
Arkadaşım.
Abla.
Bir tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve bir sehpa yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Bir tane daha vereceğim Bahar'ım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane daha küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Kore kalbi. Benim kalpli telefonum nerede? Ablamın telefonu.
Nihal bana sürekli Dubai gecesi.
Ne oluyordu? Dubai çikolatası mı?
Dubai gecesi alıyordu sürekli.
Dubai gecesi ne?
İşte bir tane.
Ha bu arada bir şey söyleyeceğim.
Helvayı yanlış mı kavuruyorlar diyorsa.
O da değil. Yani gerçekten bakın Yani ölüye saygı vardır.
Ha. Evet.
Biz şöyle büyüdük. Biz mahallemizde biri bile vefat etse, tanımadığımız biri dahi vefat etse bizim evde bir hafta televizyon açılmazdı, yüksek sesle konuşulmazdı. Çünkü niye? Ölüye bir saygı vardır. Bakın ya siz bırakın saygıyı, yani orada bir şovunuzu yapıyorsunuz. Mini eteğinizi giymişsiniz, minnacık, poponuzun birazcık altında, yalandan helva kavurma ablamın ruhuna. Çok özür dilerim, taklit ediyorum ama yani çok sinirlendim.
Estağfurullah, yok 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 yok. Özlem orada bir eksik 9.8'lik eksikti. Bak farkında mısın? Yani o şey pozisyondalar. Bir 9-8'lik açmamışlar, bir müzik açmamışlardı, o pozisyondalardı. Sana katılıyorum gerçekten.
Şimdi bak bir de burada ne var? Hakan. Şimdi o kadar çok söyleyecek şey var ki.
Var tabii.
Ve gerçekten bu kişilerin ellerinden şu akıllı telefonları alsınlar, Android telefonları.
Hı hı.
Bunlara tuşlu telefon versinler, o eski tuşlu telefon. Vallahi bir haftada akıl hastanesine giderler. Çünkü bütün hayatları şu. Bir insanın bütün hayatı bu nasıl olabilir ya? Yani sen içeri girerken çekiyorsun, helva kavururken çekiyorsun. Bırak onu. Dün de yemeğe gitti. Yemek yerken o işte hani et mi yiyor, balık mı yiyor, her neyse.
Hı hı. Hı hı.
Onu yerken Nihal Candan video çekiyor. Ya ölüye saygın olsun, bırak. Bırak biraz şu telefondan uzak dur.
Evet doğru diyorum ya, hatta sen de bunun üstüne şey yaptın. Tamamen diyorum ya, bunlar hep etkileşim yolunda bir adım galiba.
Ya daha çok takipçi almak adına mı? Daha çok tıklanmak adına mı? Bütün değer yargılarınızı bu kadar mı kaybettiniz? Ya Allah aşkına bak ben aynı havayı gerçekten teneffüs etmek istemiyorum.
Valla biz kimseye de saldırmıyoruz.
Topluma zarar.
Gerçekler göz önünde. Yani bu sadece bizim sadece bu kendi düşüncelerimiz, fikirlerimiz ama bize mutlaka hak veren o kadar çok izleyicilerimiz var ki, aynı düşünceye sahip olan izleyicilerimiz var ki bunu da sağdan soldan rahat bir şekilde bizler de duyabiliyoruz.
Ben sallamıyorum. Ortada bunlar. Peki sana bir detay daha veriyorum.
Lütfen.
Nihal'in kalbi bir kere duruyor, doktorlar çalıştırıyor.
Evet.
İkinci kez kalbi duruyor, tekrar çalıştırıyorlar. Peki Nihal nereye gidiyor? Senin ailenden biri yoğun bakımda olsa ne yaparsın? Yoğun bakım dışarıdaki koltukta, sandalyede değil mi?
Tamam, belki yapamayacak, yani yapacağım bir şey yok ama sonuç itibariyle orada olman gerekiyor.
Oturur beklersin. Beklersin.
Tabii ki.
Alışverişe gitmezsin.
Ya tabii ki gitmem canım. Tabii ki.
Yani gidip de o AVM'de bikine bakmazsın.
Şimdi Özlem zaten bak dediğimle aynı yere geliyoruz. Cenazede bile akıtılan gözyaşlar timsah gözyaşlarıydı. 2-2-4. Eğer ki ben şu yaşıma kadar birazcık insan sarrafı olabilmişsem, ki olduğumu çok inanıyorum. Ben oradaki ağlamaları, nazlanmaları, işte akıtılan gözyaşların hepsinin timsah gözyaşı olduğunu inanıyorum ki burada 2 gün sonra işte Dilan Polat'ın evinde işte helva kavurmalarda, kahkahalar eşliğinde, ne bileyim yani işte bilmem ne dediği gibi alaycı konuşmalarla gerçekleştiren bir olayda benim bu söylediğim sözlerin arkasına resmen nokta olmuş.
Bu kadar.
Şunu da söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bakın. Sosyal medyayı doğru kullandığın zaman gerçekten çok faydalı. Ama yanlış kullandığın zaman sizi çok farklı yollara itebiliyor.
Lütfen canım.
Şimdi burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bakın, birçok yarışma programı var. İşte güzellik yarışmaları gibi stilim, odur budur. Bu kızlar bu işte kıyafet yarışmasından çıktılar.
Hı hı. Evet, evet.
Niye ünlü oldular? Garip garip konuşmalarından dolayı. Ben bir kere bu yarışmalara da karşıyım arkadaşlar. Artık eğitimli, kültürlü, gençlere yol gösterecek, hedef gösterecek programların yer almasını istiyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın toplum olarak nereye gidiyoruz? Ahlaki çöküntü yaşıyoruz. Şu an diplerdeyiz. Siz farkında olmayabilirsiniz ama diplerdeyiz. Bugün eğer bir sabah programında, çocukların izlediği bir programda adam çıkıp diyebiliyorsa ben kayınvalidemle beraberim veya ben yengemi sevdim, aşık oldum veya imam nikahlıyım.
Hı hı.
Bakın bunlar meşrulaştırılıyor. Değer yargılarımız yerle bir ediliyor.
Evet.
Tıpkı yani bakın hani bir yozlaşma yaşıyoruz. Bu programlarda da bir yozlaşma var.
Hı hı.
Dönüyorum. Bu kızcağızlarda da bir yozlaşma var. Yani herkes aklını başına toplasın. Gidiş hiç iyi değil. Gidiş hiç iyi değil. Söyle Hakan. Çok şey söylemek istiyorum da söyleyemiyorum.
Valla bunun gibi şu senin bu anlattıklarından davranış şekli olanların hepsinin Allah yardımcısı olsun diyeyim ben öncelikle. Onu söylemek isterim. Çünkü doğru bir atık şey değil. Çünkü dediğim gibi siz onlara yapılan şeyleri milyonlarca takipçi, milyonlarca belki de izleyicileri var. Takip eden şeyleri var.
Umarım alkışlamıyorsunuzdur onları. Umarım. Umarım.
Yani yok yok öyle bir şey yoktur. Emin ol ki bizim bu düşündüğümüzün kendi takipçileri tarafından bile en azından yarı yarıyası bizim gibi düşüneceğine adım gibi eminim. Bu kadar da duyarsız bir millette değiliz sevgili Özlem.
Evet.
Değilizdir.
Ama tekrar şunu söylemek istiyorum. Nihal Candan, Dilan Polat veya o tarz insanlar.
Evet.
Ne yiyorsanız, ne içiyorsanız ne olur kendinize saklayın. Bunları da söylemeyin. Biz de akıl sağlığımızı kaybetmek istemiyoruz.
Evet, vallahi burada Özlem'in bu sözüne de ben de altına imzamı atarım. Sevgili Özlemciğim, yine geldik güzel bir programın sonuna. Yani güzel bizim için de bir program, yani o kadar konusu hoş olmayan, üzüntülerimiz.
Beni çok sinirlendiren bir konuydu.
Evet, yani doğru aynen ama bizim yapmış olduğumuz program yine de her zaman söylediğim gibi gerçekleri biz şu anda bu yatırıyoruz bu masaya. Biz eğrisiyle doğrusuyla biz en iyisini telaffuz etmeye, en iyi şekilde sizlere yorumunu göndermeye çalışıyoruz. Bunu da en iyi şekilde yaptığımıza inanıyorum.
Evet.
Bugünkü konumuz evet belki çok enerjik, belki çok hareketli, belki çok candan değildi. Ama konu Bahar Candan'dı.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun sevdiklerinize ve ailenize sıkı sıkıya sarılın. O değer yargılarınızı sadece tık almak adına harcamayın. Gerçekten de hayat kısa ama bir o kadar da uzun. Yaptıklarınız ileride önünüze çıkmasın. Adımlarınızı doğru atın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Efendim bir başka programda konu ile ve konusu ile görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar.